Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Ben Arda, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hocam Kopenhag Galatasaray maçı var. Dedim iki takımın da forvetini alayım, bakalım maçta neler yapılacaklar ikisi de. Yani bu maç Galatasaray için çok önemli maç. Yani yenerlerse gruplardan çıkar, sonra 16'ya yazarlar ismini yani. Ama ben skor tahmini yapayım. 2-0 ya da 2-1 Galatasaray alacak. O zaman ben aldım. Mauro Icardi ile Klas neymiş bunun adı? Claesson. Claesson. Claesson ama arkadaşlar ben muhtemel ilk 11'lere bak. Adam göbek oynuyor normalde ama forvete koymuşlar anlamsız bir şekilde. Ya Danimarka futbolu ne ki, anlamaz. Anlamayız zaten. Boşver. Türk iş, Türk iş. O zaman hocam maçımıza geçelim bakalım neler olacak. Dördüncü klasmandayız. O zaman geçelim. Evet hocam, MCL diye birisi geldi. 3050 takım gücü var. O zaman hocam bakalım kadrosuna bir arkadaşımızın. Ya bizim takım böyle çıtırından. Kardeşimizin kadrosuna bakıyoruz. Güzel. Bellingham, Saka, Mbappe, Messi, Musiala, güzel bir takım var. O zaman bizim takım da böyle. O zaman hocam maçımıza geçelim. Icardi ile Claesson neler yapacak görelim. Evet hocam geldi. Cristiano Ronaldo. Başladı Bellingham. Hocam Mauro Icardi engeller. Alırız. Alırız hadi David Beckham. Aferin. Rüdiger. Vieira. Sneijder. O Bellingham aldı ayağımızdan. Rüdiger. Rüdiger'den pas. Icardi'ye doğru bir uzun pas. Icardi hadi lan. Molina. Şimdi koşturdu Molina. Attı aşağı Sneijder'e, pas geçmedi. Bellingham oradaymış. Beckham. Beckham'dan şöyle bir uzun. Geldi, geçmedi. Hocam alırız. Aldım. Aferin Maldini. Carlos. Klaassen. Sneijder. Haydi Sneijder. Hocam Claesson. Claesson. Baba. Claesson klas şekilde kenara bıraktı. 1-0 öndeyiz. Haydi bakalım Icardi'den de bekleyelim bir tane gol ya. Aa, hep. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Heh, tamam. Kanada şöyle oynadık. Beckham indirdi. Icardi. Mauro Icardi. Hantal kaldı Bellingham. Hop aldık. Beckham. Haydi Beckham. Haydi Beckham. Arka direk. İndirir. Ah, hocam. Beckham. Beckham. Uzun. Mauro Icardi. Of. Abi çok iyiydi ya. Girseydi var ya. Hadi Sneijder. Sneijder geldi. Sneijder bir çalım. Olmadı. Aha. Şimdi oldu. Claesson'a doğru. Claesson. Maignan. Oğlum o neydi o kafa şeyi ya. Çok iyi değil miydi arkadaşlar? Mükemmeldi bence. O zaman Patrick Vieira. Di Maria. Alır. Aldır. Aferin. Rüdiger olmadı. Sneijder alır. Çok iyisin Sneijder. Molina. Hocam.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Ronaldo son anda. Vur. Hayır. Gördünüz mü oradaki karambolü? Abi oradaki karambol neydi ya? Abi. Hocam Mauro Icardi başladı. Claesson. Pas geçmedi. Aldı şimdi Di Maria. Di Maria da pas Claesson'a şimdi. Haydi Claesson. Kaldırdı. Mauro Icardi. Aşkın olayım. Beni senden daha çok seven. Kalbin olayım. Arkadaşlar iki takımın forvetinden de birer gol geldi. Hocam güzel gollerdi ikisi de bence. Çok iyiydi. Mükemmel. Böyle öpüyoruz golleri. Haydi bakalım hocam. Hocam Sneijder. Hayır, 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 hayır. Tamam alırız. Sıkıntı yok, aldık biz de. Oğlum hayırdır lan. O kadar kolay mı? <laughs> Kolaymış. Neyse. At hemen. Molina'dan şöyle bir top. Klaassen indirirsin. O şöyle bir şey gördüm Di Maria'yı. Di Maria Pavard. Hocam baskıya gelin, baskıya gelin. Hop aldık. Patrick Vieira. Pas Beckham'a. Beckham'dan pas Mauro Icardi'ye. Mauro Icardi. Olsun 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 olsun. Hacı Vieira. Sneijder. Oradan pas Icardi. Icardi'den pas Beckham'a. Haydi geliyoruz. İndir. Çıkın. Geçin içeri. Claesson at pası.
Two added minutes has been indicated.
Hayır. Patrick Vieira. Tek pas geçmedi. Alırsın Maldini ve ilk yarı bitiyor hocam. İlk yarı iki takımın golcüleriyle mükemmel bir atak organizasyonu. <laughs> Buraları kes. İki takımın forvetleriyle atak organizasyonları yaptık. Mükemmel bir atak organizasyonu. İşte ondan işte ya. Allah Allah. Ne şey yapıyoruz. Hocam o zaman ikinci yarıya geçelim. Ve hocam maçımıza başlıyoruz.
Messi. Number 22, Cristiano Ronaldo.
Icardi. Sneijder'i gördü. Klaassen. Olmadı.
Coming on the field, number 18, number 5, Dembele.
Aha Icardi aldı. Çok iyisin Icardi. Haydi Klaassen. Güzel bir gol.
Number 7, Modric.
Klaassen kafayı vuramadı. Olmadı hocam. Olmadı.
Number 15, Vinicius Junior.
Olmadı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım hocam. Clarkson. Klaassen. Musiala. Hayır. Çok iyi geldi. Ama orada bir Maldini şoku var. Kardeşim onu görmedin. Onu görmedim maalesef. Hocam o zaman başlayalım Maldini'ye.
Maldini hadi. Hadi kanka. Hadi kanka oyna. Oyna artık. Oyna hadi. Aha. Di Maria. Clarkson'a doğru bir şey. Clarkson Icardi önüne istedi. Haydi Icardi. Haydi Icardi. Haydi Icardi. Olmadı. Hayır. Aga kaleciyi de açmazsın orada ya. Riske giriyor arkadaş. Hayır. Alırız. Çok iyisin. Şimdi hocam Carlos'tan pas Di Maria. Di Maria. Di Maria'dan pas Clarkson'a. Clarkson kaldırdı. Icardi.
The attendance for this match was 71,649.
Olmadı hocam. Olmadı. Olmadı. Olduramadık. Haydi bakalım. Delight alır mıyız? Alamayız. Aha Vieira. Şimdi aldık. Di Maria. Di Maria'dan tek top. Hocam ne yapıyor hocam? O ne yaptı o? Bak terbiyesiz adam ya. Terbiyesiz adam ya. Terbiyesiz. Ya olmaz böyle arkadaşlar. Olmaz yani böyle. Olmaz. Olmaz. Hocam ben Icardi ile yok. Ben Icardi ile kullanmak istiyorum abi. Haydi bakalım Icardi. Gol gelir mi? Güzel çizdik aslında. Az farkla. Az şu kadar. Haydi bakalım. Maignan. Maignan'dan aldı. Patrick Vieira. Maria. Aha. Icardi!
Aşkın olayım, beni senden atam.
Aşkın olayım. Beni senden.
Kalbin olayım, beni senden.
Hacı Icardi ikinci golünü attı. Claesson güzel bir forvet oynuyor yani.
Oh.
Pivot oynuyor. Çok güzel. Çok beğendim. Hadi. Hadi hocam. Haydi hocam aldık Molina. Şimdi Sneijder'e. Sneijder'den pas Klaassen'e. Klaassen. Maria al topu. Hayır. Şöyle. Aa. Koçomen'in önüne geçti. Rüdiger alırsın. Aferin Rüdiger. Senin alamayacağın top yok. Haydi indir. Claesson. İndir. Kötü rastgele bir pas. Attık. Aferin. Hayır. Alırım. Aman aman oğlum çok iyi geldi lan. Hayır sakın. Ha tamam. Di Maria. Clarkson'a bir pas. Clarkson geliyor. Clarkson. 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 Aga o şut ne?
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım? Sözüm meclisten dışarı.
<laughs> O şut ne lan? Ana plasesi sıfır. Adamın plasesi sıfır aga. Hayır.
Molina. Sakın. Aferin Rüdiger. Bravo. Baba sen Clarkson sal şey Icardi abin bir tane daha saplasın şöyle. Hayır.
There will be 3 minutes added time.
Tamam. Nereye attı la? Hayır. 90 artı 3 verdi yemem. Çok güzel. Hacı Icardi iki tane gol attı. Clarkson da ikinci golünü atıyordu ama o plase neydi ya? Rezil etti adam bizi ya. Yani buradan Kopenhag yetkililerine sesleniyorum. Arkadaşlar oynatmayın bu adamı. Aha. Hadi son dakika. Hacı salsana be. Salsana be. Arkadaşlar çok güzel maç oldu. Icardi maçın adamı oldu. Bizim 7 şutumuz var. 4'ü isabetli. Rakibin de 2 şutu var. 2'si gol. Ay yok. İkisi de kaleyi bulan şut. Ben bu maçta Icardi'nin en iyisi olduğunu artık kanıtlamıştır ya.
Attention to the screen for information provided by the local police.
Hocam Clarkson orta sahada mı forvete mi oynatıyorsun sen? Kopenhag yapma kardeşim. Neyse o zaman hocam. Maçımız çok güzeldi. Icardi'nin performansı güzeldi. Clarkson da fena değildi. Güzeldi. Hocam o zaman maçımızı bitirelim. Videomuzu bitirelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Maçın sonuçlarını yorumlara yazın Galatasaray Kopenhag maçının. O zaman görüşürüz.